İşte müthiş lezzetli patates mücverinin sırrı. Tarifimiz için 6 adet soyulmuş patatese ihtiyacımız olacak. Patatesleri önce ortadan ikiye, sonra da daha küçük parçalar halinde keseceğim. Yarım soğana da ihtiyacımız olacak. Soğanı da doğrayacağım. Patatesleri ve soğanları bir blenderdan geçireceğim. 3 yemek kaşığı krema da ekleyip güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bu karışımı bir kaba aktaracağım. 2 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip güzelce karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara patatese bayılırım yazmayı unutmayın. Devamında kısık ateşte bir tavaya biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Ve bir kaşıkla karışımımızdan biraz alıp kızarması için tavaya koyacağım. Bu tarif hem sağlıklı hem de ekonomik. Patatesleri bu şekilde pişirdiğimde herkes şaşırıyor. Patateslerin bir tarafı kızardığında diğer taraflarını da çevirip kızartacağım. Tüm karışım bitene kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.